Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Allah onlardan razı olsun, ailesinden, beytinden. Muhterem din kardeşlerim, ezanın değerini, kıymetini çok bilelim. Öyle ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurur. Ezan okunduğu zaman her kim, her Müslüman şu duayı okursa, şu birkaç kelimeyi, ona iki milyon sevap verilir. İki milyon günahı affedilir, silinir. İki milyon derece Allah katında inşallah yükselir. Ey din kardeşlerim, o dua şudur. Merhaben bil kailine adlen. Merhaben bis selati ve ehlen. Muhterem din kardeşim, sadece iki kelimedir. Anlamı şudur. Merhaba, doğru söyleyenlere merhaba. Namaz vakti geldiğine namaza merhaba demektir. Muhterem din kardeşim. Bu kadar çok sevabı vardır. Gafil olma şu iki kelimeden. Bir Müslüman akşama kadar televizyon karşısında zamanını geçirmez. Muhterem din kardeşim, şu iki kelimeden gafil olma. Sevabı çoktur. Herkes ezberleyebilir. Sadece iki kelimedir. Hadis-i şeriftir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem müminlere, ümmetine müjdelemiştir. Ümmetine emretmiştir. Ne güzel bir şey. Gafil olma din kardeşim. Bir söyle ki, bir söyle ki kalbin temizlensin. Bir söyle ki, hele bir söyle. Üç kelimedir. Sevgili din kardeşim, gafil olma. İtiraz etmeden bir söyle. Hele bir söyle ki kalbine başka şeyler iner. Allah'ın dilediği rahmet iner inşallah. Hele bir söyle. Hemen eleştirme din kardeşim. Gafil olma. Sevgili din kardeşim, iki kelimedir. Merhaben bil kailine adlen. Merhaben bis salati ve ehlen.
Ne güzel. İki tanesi zaten merhabe. Geriye kalıyor iki kelime. Bir dakikanı bile almıyor. Muhterem din kardeşim. Bir dakika. Bir dakikanı ahiret için ayır. Bir gafil olma, bir ayır. Önce bir söyle. Sevgili din kardeşim.